Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere binek ve hayvanların özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle binek kısmına ve hayvan kısmına gelelim. Arkadaşlar hayvanlarımızın derecelerini arttırmayı unutmayalım. Çünkü bu dereceler sizler için çok önemli arkadaşlar. Çünkü buradan ekstra size buff özellikleri veriyor. Vurma buff ve vuruş buff özelliklerini veriyor arkadaşlar. Her seviye atladığında da arkadaşlar bunların özellikleri daha da artıyor. Mesela bendeki şu an yedi derece buff'u açık. yedi derece buff'ta mesela iki nokta vuruş iki nokta dört veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir oran ve ayrıca e, gücünüzü de bayağı yükseltiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, şöyle de yapabilirsiniz. Etkinliklerden mesela size şekil veriyor. Bu hayvanları veriyor mesela arkadaşlar. Bu hayvanları biriktirelim arkadaşlar. Biriktirdikçe zaten arkadaşlar bunların da özellikleri açılmış olacak. Bilginiz olsun. Özelliklerini açmak için de arkadaşlar gene hayvan yükseltme haplarını e, elinizde bağlı elmasınız varsa alın. Bağlı elmasınız yoksa fazla şey yapmayın, zorlamayın arkadaşlar. Zaten zindan görevlerinden kazanıyorsunuz. Oradan da basabilirsiniz. E, elinizdeki hayvanlar varsa arkadaşlar bunların seviyeleri diğerine göre çok çabuk artıyor arkadaşlar. E, daha hızlı yapabilirsiniz bunları. Mesela bendekilerin çoğu hepsi hemen hemen hepsi dokuz derece arkadaşlar. En son gelen elektrikli tüyü aldığım için bir onun derecesi beş. Onu da yavaş yavaş arttırmaya başladım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıca şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar bu hayvanların. Bunlara ekipman takabiliyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Belli bir seviyeye geldikten sonra zaten ekipmanları yavaş yavaş size verecek arkadaşlar. Hem e, etkinlikten kırılan sandıklardan düşüyor bu ekipmanlar genelde. Ya da etkinlik itemlerinden düşüyor, bilginiz olsun. Mesela hasar bonus, saldırı gücü ve delme buff vermiş arkadaşlar. Ruh pençesi seti. Bunların da çok önemli arkadaşlar. Bunlar da bayağı güç veriyor size. Yine binek kısmında da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Binekte de yine hayvanlarımızın güçlerini yükseltiyoruz. Bineklerimize bir bakalım. Bineklerimizde mesela ben yavaş yavaş yükseltmeye başlamışım. Hızlı elektriği mesela yedi dereceye getirmişim. Bunlar son aldığım hayvanları daha yavaş yavaş yeni yeni yükseltmeye başladım. E, binek hapı tabi diğerlerine göre daha zor düşüyor arkadaşlar. O yüzden bineğe biraz daha önem verebilirsiniz. Ekstra zaten size buff'ları verdiği için güç de kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yine aynı şekilde binek kısmında da yine yerler açılıyor arkadaşlar. Bu kısımlardan da seviye atlatabiliyorsunuz arkadaşlar ekipmanlarına. Bu ekipmanların da zaten sizler için çok önemli.
özelliğinizi arttırıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, yeni başlayan arkadaşlar için de şöyle söyleyeyim. Yeni başlayanlara mesela daha fazla elmas ve e, kırmızı bağlı elmasları verdiği için arkadaşlar hayvan ve binekleri yüklenebilirsiniz. Niye diyeceksiniz? Çünkü onların etkinlikleri var arkadaşlar. O etkinliklerde birinci çıktığınız veya ikinci çıktığınız takdirde size kırmızı ya da pembe itemleri veriyor arkadaşlar. Bu sayede gücünüzü biraz daha arttırmış olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.